18. soruda kalmıştık. Eşitsizlik sistemleri diye başlığımızı atalım canlar. Şimdi sistemler deyince diğer sorulardan tek fark arkadaşlar birden fazla eşitsizlik olması. Bunların çözüm yönteminde de kökleri ayrı ayrı bulacağız ama tek tabloya yerleştireceğiz. Daha sonra artısını eksisini ayrı ayrı eşitsizliklerin kendisine göre yerleştirip olayı devam ettireceğiz canlar. Ve bütün eşitsizlik kuralları bizim için nedir? Geçerlidir arkadaşlar. Haydi fazla uzatmadan sorunun çözümüne geçelim. Şimdi birinci eşitsizliğimiz bu olsun, ikincisi de bu. Canlar şimdi bunlara öncelikle isim verelim, tamam mı? Şöyle bu 1, bu da 2 olsun. Daha sonra haydi taktiklerimizi çalıştıralım. Eksi 6 demiş, çarpanlarını ayıracak olursak 3 kere 2 diyelim. Eksi 3 artı 2 dersem ortayı verdi. O zaman köklerim eksi 3 ise kökümün biri 3'tür. Artı 2 ise kökümün biri eksi 2'dir canlar. Birinci eşitsizliğimin köklerini not aldım üst tarafa. İkincisine geçecek olursak haydi çarpanlarını ayırır. 4 kere 1 artı 4'e eksi 1 verirsek arkadaşlar sağladı değil mi ortayı? Daha sonra o zaman köklerimiz ne gelir? Eksi 4 bir de artı 1 gelir arkadaşlar. Haydi şimdi tablomuzu oluşturalım. Tablomuzda kökleri söyleyin arkadaşlar. Eksi 4, eksi 2, 1 ve 3 değil mi? Eksi 4, eksi 2, 1 ve 3. Eksi 4, eksi 2, 1 ve 3. Şimdi iki satırdan oluşacak tablomuz, unutmayın. Şöyle arkadaşlar birincisi ve ikincisi için köklerimizi yerleştireceğiz. Haydi söyleyin bana. Birinci eşitsizliğin kökleri neler arkadaşlar? Eksi 2 ve 3. Dahil mi peki? Eşitlik yok, dahil değil. İçi boş. Devam. İkincisinin kökleri eksi 4 ve 1. Ama bunlar dahil arkadaşlar. Haydi devam. Şimdi canlar bana birinci eşitsizlikte işareti söyler misiniz? Artıyla başlar değil mi? O zaman artı, bakın kök geldi isim değiştirecek, eksi. Şimdi burada 1 var ama arkadaşlar bu birinci eşitsizlik için bir kök değil. O zaman burada hiç kök yokmuş gibi devam ediyoruz. Eksiden devam yani, anlaştık mı? Eksiden devam. Heh, kök geldi, işaret değişiyor, artı oluyor. Burada gene kök yok, artıdan devam. Bakın buraya dikkat edelim, tamam. Daha sonra ikinci eşitsizliğe geçelim. Haydi burada neyden başlıyoruz? Bunun işareti gene artı değil mi? İkincisinin işareti de artı, kök yok artı, kök geldi eksi oldu, kök yok eksi, kök geldi artıdan devam. Haydi şimdi tarayalım arkadaşlar. Tarama kısmına geçelim. Birinci eşitsizlik için sıfırdan küçük yerleri tara demiş. Yani negatif tarafları değil mi? Yani şuralar değil mi arkadaşlar? Burası için burayı taradım. Daha sonra ikincisi için büyük eşittir. Yani buraları tarıyoruz, artı yerleri. O zaman arkadaşlar şimdi her ikisi için de ortak taradığım yeri tespit ediyorum. Baktım şöyle, burada değil, burada değil ama şurada ikisinde ortak taradığım bir yer var. Doğru değil mi? O zaman 1,3 olacak. Şimdi nereden açık nereden kapalı aralık, ona dikkat edelim. Canlar bakın 3 burada dahil değil değil mi? Bakın burası taranmamış, dahil değil. Burada dahil olması benim için önemli değil. Dahil olmadığı için bunu açık aralık yapıyorum, tamam. Burada arkadaşlar bakın 1 burada dahil, burada da dahil. Bakın taramaya devam etmişim. Bir yukarısı için de geçerli, aşağısı için de geçerli olduğu için o zaman birden nedir? Kapalı aralıktır der geçeriz canlar.
Tamam mıdır burası arkadaşlar? Şimdi devam edelim 19. sorudan. Şimdi söyle. Arkadaşlar burada x küçüktür 1 bölü x. Şimdi biz bu ifadeyi ne yapıyorduk öncelikle? Düzenliyorduk değil mi? Bu 1 bölü x'i sol tarafa taşıyorduk. Haydi şöyle yan tarafa inşallah sığdırırız. Arkadaşlar x eksi 1 bölü x olarak geçer değil mi bu tarafa? Küçüktür 0. Burada hiçbir şey kalmadığı için. Şimdi canlar burada paydalarını eşitlemek mantıklı değil mi? Bölü 1 yazarsak bunu x ile çarpalım. O zaman ne geldi canlar buradan? X kare eksi 1 bölü x küçüktür 0. Birinci eşitsizliği düzenledim. Haydi ikinciye geçelim. Bakın ikincinin de düzenleme ihtiyacı var değil mi? Bunu ve bunu ne tarafa alıyoruz arkadaşlar? Sol tarafa atacağız. Haydi söyle. X kare şu eksi 3x olarak geçti. Bir de artı 2x var. O zaman eksi x kaldı değil mi? Bu buraya eksi 6 olarak geçti. Küçüktür 0 kaldı. Haydi şimdi çarpanlarını ayırıp köklerini tespit edelim. X kare eksi 1 bölü x demiş. Canlar bunun payının kökleri eksi 1 ve artı 1 gelir. Görüyor değil mi herkes? Paydasının kökü 0 gelir. Birinci eşitsizliğimi ne yaptım arkadaşlar? Tamamladım. Haydi ikincisine geçelim. Bunun kökleri çarpanlarını ayırsam eksi 3 artı 2 olarak ayrılır. O zaman kökleri tam zıt işaretleri olacak. 3'e eksi 2 gelir arkadaşlar. Haydi şimdi sıra tabloya yerleştirmede. Bu 1 bu 2 diyelim arkadaşlar. Söyle şimdi kökleri. Nereden başlıyoruz? Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 3. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 3. Ama da çok kök varmış. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 3. Tamam. İki satırdan oluşacak tablomuzu unutmayalım arkadaşlar. Tamam. Şöyle yerleştirdik. Bu bir, bu da ikincisi. Şimdi kökleri işaretleyelim. Birinci eşitsizliğin kökleri neler canlar? Eksi 1, 1 ve 0. Yani eksi 1, 0 ve 1. Dahil değil, içi boş. Devam. Alt satıra geçtik. Onun kökleri nelerde? Eksi 2 ve canlar eksi 2 ve 3'tü. Peki onda eşitlik var mı? O da eşitlik yok. O zaman içi boş yuvarlak. Haydi şimdi işaretlerin artısını eksisini yazalım. Canlar bunun işareti nedir? X karenin önü artı olduğu için artı artı. Bu artıyla başlıyor. Haydi başlayalım o zaman. Artı artı işaret geldi. Kök geldi, işaret değişti. Artı eksi devam. Paydanın işaretleri, payda diyorum. İkinci eşitsizliğin işaretleri ne olacak arkadaşlar söyle. Bakın bunun işareti de artı olduğu için artıdan başlıyoruz. Artı işaret değişti. Eksi. Bak burada komple kök yok değil mi? Bakın şurada. O zaman rahatça eksi eksi yazabilirim. Tekrar neye dönüştü? Artıya dönüştü arkadaşlar. Şimdi birinci eşitsizlik için nereyi tarıyoruz canlar biz? Sıfırdan küçük demiş değil mi? Sıfırdan küçük yerler şuralar değil mi arkadaşlar? Bakın bir bu, bir de burası var. Birincisini hallettim. İkinciye geçtim. Söyle. İkincisi için nereyi tarıyoruz canlar gene? Sıfırdan küçük yerleri soruyor bana, doğru değil mi? O zaman söyle bakın şu ortadaki komple şu upuzun yer. Haydi tarayalım.
Evet, burayı da taradık. Ve şimdi canlar bizden ne istiyor? Her ikisinde de taradığım ortak yerleri istiyor. Bakın şurası var. Şurası var. Başka da var mı arkadaşlar? Bakıyorum. Başka da yok değil mi? O zaman bu aralık söyle bana nedir burası arkadaşlar? Bakın buradan eksi 2'den dahil değil değil mi? Eksi 2 virgül eksi 1. Bak bir eksi 1'den de dahil değil. O zaman ikisi de açık aralık. Şuradan birleşim diyoruz. Canlar 0 ve 1'den de tekrar dahil olmadığını umarım herkes görüyordur canlar. Anlaşılıyor değil mi? Çok zor değil arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Haydi 1 eksi x, 3 eksi x'in karesi. Haydi köklerini yerleştir. Bunun kökü 1 gelir sadece değil mi? Bunun kökü ne gelir arkadaşlar? 3 eksi x'in. O zaman buradan 3 gelir kök değil mi? Ama dikkat dikkat. Burada neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Bak karesi dediği için bu 3 çift katlı köktü, unutmayın. Haydi bak eski bilgilerimiz hala geçerli, unutmayın. Tamam. Bu birinci eşitsizlik. İkincisine geçecek olursak 2x eksi 8 demiş. Yani 2x'i 8'e eşitlersek x buradan 4 gelir. Bu buranın kökü. Burayı da yazalım arkadaşlar. 3x artı 15 0'a eşitledim. 3x eşittir eksi 15 oldu. X buradan eksi 5 diğer kök gelir arkadaşlar. Şöyle yazım biraz çirkin oldu ama. Haydi şimdi birinci ve ikinci eşitsizlik olarak kategoriye koyduk. Ve daha sonra ne yapacağız? Tablomuza yerleştirmeye geçti. Söyle kökleri eksi 5, 1, 3, 4 değil mi? Eksi 5, 1, 3 ve 4. Başka da var mı? Eksi 5, 1, 3 ve 4. Haydi iki satıra ayır tablonu. Canlar, burası 1, burası ikincisi için kökler. Şimdi birincisinin kökleri neydi arkadaşlar? 1 ve 3 olacak. Ama 3'ten 2 tane var değil mi? Bakın çift katlı olacak. Ve arkadaşlar burada içi dolu olacak değil mi? Eşitlik olduğu için içi boş değil, içi dolu olacak arkadaşlar. O zaman devam edelim. İkinci eşitsizliğim için kökler neydi? Eksi 5 ve artı 4. Burada dahillik yok arkadaşlar. İçi boş dedik ve geçtik. Şimdi artı eksiği tespit edelim gelin. Canlar birinci eşitsizlik için 1 eksi x'in işareti bakın bu eksi değil mi? X'in önünde eksi var. Peki hocam burada da x'in önünde eksi var. O zaman bu da eksi olur mu deriz? Yoksa karesi olduğu için hocam eksinin karesi burası zaten artıdır mı deriz? Lütfen ikinci söylediğim herkes hemfikir olsun arkadaşlar. Bakın 3 eksi x'in karesi. Yani ben bunun işaretini kabul ediyorum. O zaman burası ne olacak canlar? Artı olacak. Bura eksiydi, bura artıydı. Eksi ile artıyı çarptım. Sonuç olarak bunun işareti eksi oldu. Haydi bu tabloda birinci satırda eksiden başla. Eksi kök yok. Eksi kök var ama çift katlı kök var. Hala eksi değil mi? Çift katlı da isim değişmiyordu hatırla. Artı tekrar kök yok. Artı devam. İkinci eşitsizliğe geçelim canlar. Bakın bu artı, bu da artı olduğu için artıyla başlıyorum. Artı, eksi, bak burada komple işaret değişmez. Tekrar artıya geçeriz arkadaşlar. Şimdi bana neyi soruyor? İkisinde ortak tarayacağım yerleri tespit etmek kaldı. Büyük eşittir 0 demiş bakın birincisi için. Yani şurayı tarıyorum, doğru değil mi? Başka da var mı? Yok. İkincisi için arkadaşlar küçüktür 0 diyor. Haydi küçüktür sıfırları tara.
Evet, burayı taradık ve her ikisinde de ortak taradığım yerler neresi canlar? Bakın şurayı görüyoruz değil mi? Eksi 5,1 aralığı açık mı kapalı mı? Haydi onu tespit etmeye gelsin. Eksi 5'ten ne olacak? Açık olacak. Ama 1'den kapalı olacak canlar. Bunu der geçer miyiz canlar? Haydi buraya dikkat. Şimdi biz ne yapıyorduk? Bakın önceki soruları hatırlayın arkadaşlar. Şimdi çözüm kümemizi yazdık ama çözüm kümemizin içine düşmeyen ve tabloya şöyle genel baktığımızda hala içinde olması gereken bir kök daha var mı diye bakıyorduk arkadaşlar. Evet var. Bakın 3 ne demiştik biraz önce? 3 dahil demiştik değil mi? İçini dolu yapmıştık. 3 peki ikinci eşitsizlik içinde dahil midir? Bakın orayı da sarıyla taradım zaten değil mi? 3 burada da dahildir arkadaşlar. Bakın 3 o zaman bu eşitsizlik sisteminde kök olarak dahil olacak. O zaman biz bunu ne yapıyoruz canlar? Çözüm kümemize tek elemanlı küme olarak ekliyoruz. Arkadaşlar buraya da dikkat edelim. Tamam mı? Bakın güzel burası. Yani burası da önemliydi. Hatırlamış olalım canlar. Haydi şimdi diğer eşitsizliğe geçelim. X kare eksi x vesaire demiş. Şimdi bunu bir çarpanlarına ayıracağız değil mi? Şurayı ben şöyle yan tarafta yazacak olursam x parantezine alırsam canlar x çarpı x eksi 1 bölü aşağısı ayrılmaz değil mi? X kare artı 1 büyük eşittir 0. Canlar şimdi şunun köklerini söyle. Bakın payın kökü 0. Diğeri 1. Paydanın kökü gelir mi canlar? Bakın şöyle yan tarafta bakalım. X kare artı 1 0 eşitledim. X kare eşittir eksi 1 oldu. Eksi 1 olunca biz ne diyorduk? Haydi hatırla. Bir şeyin karesi negatif olamayacağı için canlar burada reel kök yok diyorduk arkadaşlar, unutma. O zaman buradan kök gelmedi, olsun gelmesin, önemli değil. Devam edelim. İkinci eşitsizliğe geçtik. Bunun sadece paydadan bir kökü gelir değil mi? Başka da kök yok, haydi yerleştir. Bu birinci, bu da ikinci eşitsizliğim. Canlar köklerim bakın şöyle bir bakıyorum. 0 var, 1 var. Başka da yok değil mi? 0 ile 1'i yerleştir. 0, 1. Ve tabloyu 2'ye ayır. Canlar bu birincisi, bu ikincisi için olsun. Birincinin köklerini yerleştir. 0 ve 1. Peki dahil miydi arkadaşlar? Dikkat edelim. Bakın eşitlik var. Dahil olacak. Yani içi dolu olacak. Burası içi dolu. Canlar peki çift katlı vesaire olayı yok. Haydi devam. Rahatız. Bakın bu soruda dikkat edin. Bunun paydası 1 değil mi? Ama 1 ne olmayacak? Dahil olmayacak arkadaşlar. Haydi artıyı eksiği belirleyelim. Bunun işareti artı, payda da artı olduğu için o zaman bu artıdan başlıyor. Artı eksi artı diye gittik. İkinci eşitsizliğe geçtim, aşağı indim. Arkadaşlar bu artı artı, o zaman bu da artıdan başlıyor. Bakın burada hiçbir sıkıntı yokmuş değil mi? Güzel bir soruymuş. Yani rahat bir soruymuş daha doğrusu, güzel demeyelim. Büyük eşittir 0 olduğu için biz burada burayı tarıyoruz birincisi için. İkincisi için nereye tarıyoruz canlar? Küçüktür 0 olduğu için sıfırdan küçük yerleri tarıyoruz. Canlar her ikisinde taradığım ortak yer neresi söyle bana. Bakın şurası değil mi? Şurası her ikisi için de ortak taradığım yer. Başka da yok, göremedik. O zaman arkadaşlar 0 Bakın sağdan 0 olacak ve 0 kapalı aralık olacak. Dikkat, çünkü burada da dahil, burada da dahil. Canlar 0 ama sol tarafı neydi? Bizim sol tarafımız eksi sonsuzdu. Unutmayın arkadaşlar. Çözüm kümemiz eksi sonsuz virgül 0 gelir canlar. 22. sorudan devam canlar. X kare eksi 5x'in mutlak değeri küçük eşittir 6. Şimdi buradaki matmir olayını herkes görüyor mu arkadaşlar? Bir ifadenin mutlak değeri 6'dan küçük eşit. Arkadaşlar o zaman biz bu ifadeyi mutlak değerden çıkarıp eksi 6 ile artı 6 arasındadır demiyor muyduk? Haydi yazdırın bana o zaman. Eksi 6 küçük eşittir. Bunu çıkar mutlak değerden x kare eksi 5x küçük eşittir artı 6 yazarız arkadaşlar. Şimdi o zaman bakın burada iki tane eşitsizlik işareti var değil mi? Bakın bir bu bir de bu. O zaman canlar burada iki tane eşitsizlik vardır. Yani şöyle düşünsek olur mu? Bakın birincisini şu alsam, yani şunu şöyle aşağıya taşıyacak olursam eksi 6 küçük eşittir x kare eksi 5x. Bu birincisi. Diğeri de canlar şu taraf olmaz mı? Bakın onu da şöyle görecek olursak şöyle yazalım. Canlar x kare eksi 5x küçük eşittir 6. Bu da ikinci eşitsizliğimizdir. Bakın o zaman iki tane eşitsizlik oldu. Yani ne geldi karşıma? Sistem. Haydi şimdi bunu çözelim arkadaşlar. Bakın eşitsizliklerde ne yapıyorduk? Bir tarafı sıfırlamaya çalışıyorduk. Dilerseniz bu sefer bu eksi 6'yı yan tarafa alayım. Burayı sıfırlayayım. Ne fark eder? 0 küçük eşittir x kare eksi 5x. Burası artı 6 olarak geçti. Canlar haydi diğerini de düzenlersek burada 6'yı bu tarafa atacağız değil mi? Yazdırın bana x kare eksi 5x eksi 6 küçük eşittir 0. Haydi şimdi bunun köklerini buldurun bana arkadaşlar. Artı 6, haydi çarpanlarını ayıralım. 3 kere 2 dersem bakın eksi 3 eksi 2 olarak çarpanlarını ayrıldı. Ortayı da verdi değil mi? Topladık eksi 5 yaptı. O zaman doğru yoldayız. Kökün biri 3, kökün biri 2 geldi. Haydi devam. Diğerin kökleri. Bakın bunu 3 çarpı 2 dersem 5'i vermez değil mi? Yani eksi 3 artı 2 dersem farklı işaret vereceğim. O zaman canlar 6 kere 1 dersem bir deneyelim. Oluyor mu? Eksi 6'ya artı 1 desek bak topladık eksi 5 çarptık eksi 6. Evet doğru yoldayız. Eksi 6 ise kökün biri 6'dır. Artı 1 ise kök eksi 1'dir arkadaşlar. Tamam. Haydi şimdi bunları arkadaşlar tablomuza yerleştirme sırası. Bu 1 bu 2 olsun. Kökleri söyle. Eksi 1 2 3 6. Eksi 1 2 3 6. Eksi 1 2 3 ve 6. Ve iki satırlı tablomuz olacak arkadaşlar. Şöyle uzatalım. Bu birincisi, bu ikincisi için kökler olsun. Haydi birincinin köklerini işaretlettirin bana. 2, 3 ve 2 var sadece değil mi? Peki eşitlik var mıydı? Evet. İkisinde de eşitlik vardı. Dahil olacak. Haydi devam. 6'yı eksi 1'de yerleştirelim. 6'yı eksi 1'i yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar eşitsizlikte denklemin işaretini belirlemeye geldik. Bakın x karenin önünde artı var. Artıyla başlıyoruz o zaman. Haydi burada artıdan başlatın bana. Artı, kök yok artı, kök geldi eksi, kök geldi artı, artıdan devam. Haydi devam. Diğeri Yine bunun işareti artı değil mi? Artı, kök geldi eksi. Kök yok. Bakın burada komple kök yok. Ama şurada tekrar artıya döndük arkadaşlar. Şimdi nereleri tarayacağım? Bana onu yazdırın canlar. Şimdi bakın birinci eşitsizlik için arkadaşlar normalde hani sıfırı biz hep sağ tarafta alışkınız ya, bakın burada kafamız karışmasın. Bakın sıfır küçük eşittir bu ifade değil mi? Bakın bunu okuyacak olursak düzgün bir şekilde. Sıfır bu ifadeden küçük eşitse o zaman bu ifade sıfırdan büyük eşit olmayacak mı? Yani bunu bu şekilde görürsem sıfırdan büyük eşit görmüş olurum değil mi? Yani buna bu taraftan bakıyoruz arkadaşlar. Dikkat, sıfırdan büyük eşit yerleri tara diyor bana yani. Haydi tarattırın bana. Şurası bir de şurası olur, doğru mudur? Canlar bakın birincisi için taradık. Haydi ikincisini söyleyin. Orada bir terslik yok zaten. Küçük eşittir 0 demişti zaten. Küçük eşittir 0 neresi arkadaşlar? Ortayı komple taradık canlar. Şimdi canlar buradan sonra ne yapalım? İkisinde de ortak nereleri taradık? Onlara bakalım. Haydi söyle bakın şuralar değil mi? Haydi söyle bakın. Eksi 1 dahil olacak değil mi? Eksi 1,2 aralığı ama ikisi de dahil olacak. Birleşim 3,6 kapalı aralığıdır canlar bizim sorumuzun cevabı. Haydi hız kesmeyelim. 1 bölü x vesaire vesaire. Bakın gene iki tane eşitsizlik işareti olduğu için arkadaşlar iki tane eşitsizliğim vardır diye düşüneceğiz değil mi? O zaman canlar birincisi şu olsun. İkincisi de şu olsun değil mi? Şimdi şu pembeyi aşağıya taşıyacak olursam arkadaşlar bakın çok uzatmayalım. 1 bölü x küçüktür x bölü 9. Haydi bak bir ona bir ona geçmeyeyim, bunu bir çözelim. Canlar bu şekilde bir ifade olunca biz ne yapıyorduk? Haydi hatırlatın. Biz bu tarafta bırakmıyorduk değil mi bunu? Buraya alıyorduk. Yani sol tarafa alıp sağa sıfırlıyorduk. O zaman söyle 1 bölü x eksi x bölü 9 küçüktür 0 değil mi? Şimdi ne yapacağız canlar söyle. Paydalarını eşitlemeye geldi değil mi? Bunu 9'la bunu da x ile çarparsak o zaman 9 eksi x kare bölü 9x olur. Küçüktür 0. Bakın bu birinci eşitsizliğim bitsin. Haydi yan tarafa geçelim. O da arkadaşlar x bölü 9 küçüktür 3 bölü x kare oldu değil mi? Haydi şimdi tekrardan söyle. Bunun bu tarafını boş bırakıyorduk. X bölü 9 eksi 3 bölü x kare küçüktür 0 oldu değil mi? Haydi şimdi tekrardan söyle paydalarını eşitle. Bu sefer bunu x kare ile bunu 9 ile çarpıyoruz. Dikkat! Haydi x kare ile bunu çarptık. Ne oldu arkadaşlar? X küp eksi 27. Ortak payda da toplarsak 9x kare yaptı bu taraf. Küçüktür 0. Tamam. Bu da ne oldu arkadaşlar? Bu da ikinci eşitsizliğimiz oldu. Haydi şimdi kökleri belirleyelim. Gelin şuradan başlayalım tekrardan. 9 eksi x kare arkadaşlar. Bunun kökleri ne olur? Bakın x kare 9 ise arkadaşlar x buradan ya eksi 3'tür ya da artı 3'tür değil mi? Bakın payın kökleri bunlar. Paydanın kökünde 0 olduğunu herkes görüyor mu? Bakın yuvarlak alıyorum görelim diye. Bu taraf bitti. Haydi devam, yan tarafa geçelim.
X küp eksi 27 demiş canlar. X küpü 27'ye eşitlersek neyin küpü 27'dir arkadaşlar? Kök buradan sadece 3 gelir değil mi? Bakın payın kökü 3 geldi. 9x kare demiş. Canlar bunu da 0 eşitlersem buradan 0 gelir değil mi? Paydanın kökü 0 gelir. Evet ama bir tane kök gelmez hocam. Neden bir tane gelmez arkadaşlar? X kare demiş. Bakın buraya dikkat. Şöyle ünlemimizi koyalım arkadaşlar. Sıfırdan kaç tane olacak kare dediği için? Kare dediği için sıfırdan 2 tane olacak. Yani burada sıfır çift katlı kök. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şurada göz gibi oldu ama şöyle <laughs> gülen yüz koyalım isterseniz. Haydi şimdi tablomuza yerleştirme sırası. Yazdırın bana arkadaşlar. Şöyle yeşilimizi alalım. Sırayla küçükten büyüğe söyle. Bu topu kaç kök var zaten arkadaşlar? Eksi 3, 0 ve 3 değil mi? Eksi 3, 0, 3. Şöyle eksi 3, 0, 3. Ama biraz uzun çizeceğiz tabii. İki satırda tablomuz olacak. Canlar şu birincisi şu ikincisi için kökler olsun. Haydi şimdi bakın birinci eşitsizlik için kökleri söyle bana. Eksi 3, 0 ve 3 değil mi? Bakın öncelikle şöyle bir yerleştirelim. Eksi 3, 0 ve 3. Peki hangileri dahil bir bakalım arkadaşlar. Eşitlik yok zaten değil mi? Dahillik zaten yok. Aynen oraya hiç kafa yormaya gerek yok. İçi boş olacak hepsinin. Birinci pembe kısmı hallettim bakın birinci satırı. İkinci eşitsizliğimize geçecek olursak yan tarafta canlar onun kökleri neler sadece? Sadece 0, 0 ve 3 olacak. Ama canlar bakın 0 çift katlı kök olacak. Bakın buraya dikkat lütfen. Haydi devam edelim. Şimdi artısını eksisini yerleştirmeye geldi. Arkadaşlar bakın birinci eşitsizliğimiz burada değil mi? Ne demiş? 9 eksi x kare. Bakın payın işareti eksi, paydanınki artı. Eksiyi artıya böldük. O zaman bu işaret eksi oldu. Bakın dikkat. O zaman burada sağ tarafta eksiden başlıyoruz canlar. Dikkat. Eksi kök geldi artı, kök geldi eksi, kök geldi artı. İkinci eşitsizliği hallettik. İkinciye geçelim. Haydi devam. Arkadaşlar onun işareti ne olur? X küpün işareti artı. Aşağısı da bakın artı olduğu için burası artıdan başlayacak değil mi? O zaman söyle artı, kök eksi. Çift katlı kökte işaret değişmez eksi. Burada zaten kök yok. Eksi devam. Haydi şimdi ikisinde de ortak yerleri tarayalım arkadaşlar. Şimdi birincisinin işareti bak küçüktür 0 olduğu yerleri soruyordu değil mi? Nereye tarıyoruz? Birincisi için negatif, yani şu eksileri tarıyoruz arkadaşlar. İkincisi için nereleri tarıyoruz söyle bana. Küçüktür 0 diyor onda da. Haydi söyle. Küçüktür 0 yani eksileri tarıyoruz tekrardan. Şuralar değil mi? Bakın hepsini taradık arkadaşlar. Ve her ikisinde de ortak nereleri taradım bana söyle. Şöyle bakın şurası. Şurası bir var. Bir de başka var mı canlar? Ben görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Sadece şurası değil mi? Eksi 3 virgül, eksi 3 virgül 0 aralığı olacak. Peki Eksi 3 ve 0'lar dahil mi? Bakın eksi 3 burada dahil olmadığı için içi boş burada dahil ama burada dahil değil. O zaman eksi 3'ten açık aralık oluyor canlar. Peki 0'a bakalım. 0. 0 dahil mi? Bakın her ikisinde de zaten içi boş olduğu için her ikisinde de 0 dahil olmayacak canlar. O zaman çözüm kümem neymiş sadece? Eksi 3,0 kümesiymiş.